Peki burada ne yapıyoruz? Holistik Yaşam ve Danışmanlık Merkezi olarak hem enerjetik alanlarımızı hem fiziksel, ruhsal, holistik zaten ne demek? Bütüncül yaklaşmak demek. Yani bir insanın aslında sadece bir bedenden oluşmadığını, ruhsal, zihinsel, kalbi, enerjiden oluşan bir varlık olduğunu biliyoruz. Bilimsel araştırmalar artık bizim bir enerji yayan, çeşitli frekanslar yaydığımızı ispatlamış ve bu frekanslar duygulara göre değişiyor. Yani suçluluk duygusu, işte değersizlik, yetersizlik duyguları çok düşük frekanslar ve bize etrafımızdaki olaylar bunu yaşatmak üzere kurgulanıyor. Ama biz sevgiden, güvenden e, frekans vermeye başladıkça etrafımız da sevgiyle, güvenle kuşatılıyor. O yüzden neyin mıknatısı olduğumuz çok önemli. Bu, burada o yüzden buraları dengeliyoruz. Nerede blokaj var, karma var, dolanıklık var, oraları arındırdığımız sistemlerimiz var. Fiziksel hafızamıza yer etmiş blokajları arındırmak için meridyen terapi yapıyoruz. Gümüş eldivenlerle biyoenerji sistemi.